Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Kıymetli arkadaşlar, ekranda göründü, göründüğün gibi kelime çeşitleri, envaul kelam. Bugün dersimiz envaul kelam olacak. Üçüncü dersimiz olacak inşallah bugün. Envaul kelam. Nev' tekildir, enva e, çoğuldur. Nev' ne demek? Çeşit demek. Enva ne demek? Çeşitler. Envaul kelam, kelime çeşitleri. Arkadaşlar, Arapçada biz kelime çeşitleri öğrenmezsek kaç kısma ayrıldığı bizim için ileride sıkıntılı olduğu için bunları iyi kavramamız gerekir. Biliyorsunuz bir sözlük aldık. Bir, bu sözlüğü yani kamusu aldık ya da sözlüğü aldık. Kamus Arapça arkadaşlar. Bir de diğer ismi daha var. Mu'cem. Fark etmez. Bir sözlük aldık arkadaşlar. Bu sözlüğü masanın üzerine koyduk. Kelimelere bakıyoruz. Bu sözlüğün içinde ne kadar kelime varsa bildiğiniz gibi Arapça on beş milyon kelimeden oluşmakta, yaklaşık olarak yapılan ilmi tespitlere göre on beş milyon kelimesi olduğunu söyleniyor. Şimdi bu on beş milyon kelime sözlüğe baktık, masanın üzerine koyduk. Bütün bu kelimeleri kaç kategoriye, kategoriye ayırtabiliriz? üç kategoriye. Gördüğümüz bu sözlüğe baktığımız zaman gözümüze ilişen ya harftır, ya isimdir, ya fiildir. Başka yok. Yani üç kısma ayrılır. Demek ki Arapçadaki tüm kelimeler üç kısma ayrılır. Ya gördüğümüz harftır, yani sözlükte ya gördüğümüz harftır, ya sözlükte gördüğümüz isimdir, ya da sözlükte gördüğümüz fiildir. Başka dördüncü seçenek yok arkadaşlar. Peki harfler ne anlama gelir? Harfler arkadaşlar tek başına anlamı olmayan isim veya bir fiille birlikte geldiği zaman manası ortaya çıkan seslerdir. Arapçada arkadaşlar yirmi sekiz harf vardır. on dört tanesi, yani on dört harfi kameri harflerdir. on dört tanesi de arkadaşlar şemsi harflerdir. Arapçada edatlar ve bağlaçlar da harf kabul ediyor. Neden? Edat ve bağlaçlarla tek başına anlamı ortaya çıkmadığı için Arap gramerciler bunları da bunları da e, harf kategorisine katmışlardır. Mesela hel mi mıdır? Soru eki değil mi? Mu mi olduğu için yine onun manası tam olarak çıkmadığı için bunu da harf kabul etmişlerdir. Ama normal alfabetik derse yirmi sekiz harfimiz var. Ama normal olarak e, edatları da bağlaçları da Arap gramerciler e, harf kategorisine katmışlar bunları. Hel, e, b, t, s, min harfi cerdir. Ama bunu harf kategorisine katmışlardır. En, e, nasıl edatı ve mazdar edatıdır. En, mekmak yapar. Min, dendan yapar. Bunları da neden arkadaşlar? Bunları da e, harf kategorisine katmışlar. Vav, del, zel, ra. Evet. Öyleyse demek ki harfler tek başına anlamı yoktur.
E, harfler ne zaman mana, e, manaları ortaya çıkar? Bir isimle birlikte geldiği zaman manayı ortaya çıkar. Veya bir fiille birlikte geldiği zaman harfler ve edatlar manaları ortaya çıkar. Evet. İkincisi e, isimler. İsim ne demek? İsim canlı, cansız, her türlü varlıklara, kavramlara ad olan kelimelerdir. Kalemi mesela, cebelün, de, dağ, cemelün, deve, beledün, memleket, defterün, defter, kalemun. Bunlar isimlerdir. Bir varlığın adıdır. Anlamı vardır, vardır. Peki anlamdan başka bir şey var mı? Yok. Harflerde bir anlam var mı? Yok. Harfler isimlerle birlikte geldiği zaman ya da fiillerle birlikte geldiği zaman manalar ortaya çıkar. Ama isimler bir şeyle gelmese dahi, başka bir kelimeyle gelmese anlamı vardır ama içinde zaman yoktur. Mesela kara bir fiil örnek götüreyim. Mesela ketebe yazdı. Peki ketebede mana vardır? Var. Peki zaman var mı? Zaman da var. Peki isimde zaman var mı? Mesela cebelün dediğimiz zaman hangi zamana ait olduğunu belli midir? Hayır. Peki ketebe yazdı. Bak yazdı, zaman verdi. Ne zaman? Biraz önce yazdı. Bir hafta önce yazdı. Ketebe bir ay önce yazdı. Bir sene önce yazdı. Ketebe yazmış. İçinde ne var? İçinde bir zaman dilimi vardır. Yazıyor şimdiki zaman. Yazacak gelecek zaman. E, yazmıştı bir şey geçmiş zaman değil mi? Fiillerde zaman var. Peki isimlerde zaman var. Cebelünde var mı? Yok. Cemelünde var mı? Yok. Beledünde böyle bir zaman var mı? Yok. Defterün fada mana veriyorlar. Kalemun sağda isimler mana verip sona ererler. Ama fiillerde dört tane şey çıkar. Ne çıkar? Bir zaman çıkar. Mesela kara, kara, e. Kara, e. Okudu. Ne çıktı? Zaman çıktı. Biraz önce okudu. E, yakra okuyor. Seyakra okuyacak değil mi? Zaman çıkıyor. Peki zamanla birlikte fiillerde ne çıkar? Fail çıkar. O eylemi, o okuma ve yazma eylemi yapan zat da içine bak. Kim okudu? Kara Muhammedun. Muhammed okumuş. Ketebe Aliyun. Ali yaz, e, yazmış değil mi? Demek ki fiillerde fail de çıkar. Yani her eylemin arkasında mutlaka bir fail vardır. Ama bizim Türkçe dilimizde de arkadaşlar diyor bu fiilin faili kimdir? Bu fiilin faili kimdir derler değil mi? Yani demek ki arkadaşlar fiillerde ne çıkar? Önce zaman çıkar. İkincisi fail, o fiili meydana getiren zat barındırıyor bünyesinde çıkar. Üç, her fiilin bir manası var. Evet, her fiil eylemdir arkadaşlar. Demek ki fiillerde mana vardır. Evet. E, zaman vardır. Evet. E, e, her fiilin arkasında bir fail vardır. Bir de her fiil eylemdir arkadaşlar. Dört tane. Demek ki fiillerde mana vardır. Evet. Her fiil eylemdir. Fiillerde zaman vardır. Bir de fiilin arkasında o fiili meydana, meydana getiren onun bir faili vardır. Mesela ketebe yazdı, Muhammed yazmış. Biraz önce yaz, zaman çıktı. Kim yazdı? Muhammed yazdı mı? Fail çıktı. Evet, manası nedir? E, yazmaktı. Değil mi? Ketebe yazdı. Yaz manası yazmak. Peki bu fiil eylemdir. Evet.
Eylem ne demek? Fiiller bir iş, oluş, olay bildirirler. Gitti, geldi, yazdı, baktı. İçinde eylem vardır. İçinde mana vardır. İçinde fail vardır. Değil mi arkadaşlar? Demek ki isimler fiillerden ayırtan özellikler bunlar. Demek ki dört özellikle dört özellikle fiil isimlerden ayrılırlar. Ama isimler sadece mana verir. Kalem dediğimiz zaman olay bitti. Ama zehebe dediğimiz zaman arkadaşlar ya da kara dediğimiz zaman ya da ketebe dediğimiz zaman dört şey çıkar. Fiillerde mana çıkar. Her fiil önce eylemdir. E, manası çıkar. Zaman çıkar. Bir de faili yani öznesi çıkar. Evet arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, isimlerin özellikleri nedir? Bir kelime gördük. Acaba bu kelime isim midir? Fiil midir? Nerede ayırtacağız? on bir tane özellik var var. Ama şu sayfada dört tane özellik vermişim. Arka sayfayı birazdan göreceğiz inşallah. Evet. dört tane özellikler var ki bunları bildikten sonra manası anlamasın. Bir kelime gördüğüm zaman manası anlamasın dahi ben kesinlikle bu kelimenin isim olduğunu anlarım. Nasıl yani? Mesela birinci isimlerin özellikleri, e, ismin özelliği yani özelliği fiillerden ayırtan özellik e, el el veledu, el takısı alır. İsimler el takısı alırlar. Mesela bak gördünüz mü? El veledu, el kalemu, el beledu, el cemelu, el defteru vesaire vesaire. Bir, bir kelimenin başına şu elif lam varsa arkadaşlar, şu var ya işte imlece gösteriyorum ya, şu varsa elif lam o kelime isim olur. Çünkü hiçbir zaman hiçbir zaman bir fiil elif lam almaz. Hiçbir zaman el almaz. El veledu, el cebelu, el bahru, el nehru, el insanu, at-tullabu, el medres. Demek ki arkadaşlar bir kelimenin başında elifi ve lami görürse, bak imlece gösteriyorum arkadaşlar. Vav'dan önceki evet gördüğümüz zaman arkadaşlar elif lam o kelime demek ki isimdir. Değil mi arkadaşlar? İkincisi isimleri fiillerden ayırtan özellikler isimlerin tenvin alırlar. İsimler tenvin alır. Tenvin ne demek arkadaşlar? Çift ötre, çift esra ve çift fethaya buna ne diyoruz? Tenvin diyor. Veledun, veledin, veleden. Hiçbir zaman arkadaşlar bir fiil tenvin almaz. Sonu çift ötre olmaz. Sonu çift esra olmaz. Sonu çift fetha olmaz. Bak burada ne olmuş? Çift ötre almış. Veledun. E, veledin burada çift esra almış. Burada veleden çift üstün yani çift fetha olmuş. Öyleyse arkadaşlar isimler tenvin alırlar. Çift ötre, çift esra, çift fetha alırlar. Ama asla ve asla bir fiil sonunda tenvin olmaz. Evet arkadaşlar. E, isimler sonu tenvinli olur ama fiillerin sonunda tenvin bulunmaz. Üç arkadaşlar, isimlerin sonuna yuvarlak T gelebilir. İsimlerin sonunda. Hiçbir zaman bir fiilin sonunda yuvarlak T bulunmaz. Öyleyse bir kelimeyi gördük, manası da bilmiyoruz. Manası da bilmiyoruz. E, o zaman Yuvarlak T gelmiş. Deriz ki manası bilmiyorum ama bu kelime isimdir, fiil olamaz. Neden? Fiillerin sonunda açık T gelebilir, yuvarlak T gelmez. Bunlar yuvarlak T arkadaş, kapalıdır. Onların T'leri de gördünüz mü? Talibetun, orada sonra medresetun, ondan sonra Fatimetu, Aişetu vesaire. Demek ki isim, bir ismi bir kelimeyi gördüğümüz zaman sonda yuvarlak T varsa o kelime isimdir, fiil olamaz. Çünkü fiillerin sonlarında yuvarlak T bulunamaz ama açık T olabilir. Dördüncü arkadaşlar, isimleri fiillerden ayırtan özelliklerden diğer dördüncüsü nida harfleri isimlerden önce gelebilir. Arkadaşlar dokuz tane bizim nida harflerimiz vardır. Harfler Y, E, E'ye, H'ye, V, A, Allahümme'nin sonunda, Allah'ın kelimenin sonunda mim harfi. Bu yedi, sekiz, dokuz e, harfler arkadaşlar sadece isimlerden önce gelirler. Ya Muhammedu, ey Muhammed, ya Fatimetu, ya Ayşetu, değil mi? Nida harfleri isimlerden önce gelir. Ya nereye gidiyorsun, ya ne yiyorsun denilmez Arapçada. Nida harfleri sadece isimlere hastır. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> İsimlerden afan. E, isimlerden önce gelir arkadaşlar. Evet. E, e, arkadaşlar isimler bu özellikleri, evet isimler bu özellikleriyle kimlerden ayrılırlar? İsimler bu özellikleri fiillerden ayrılırlar. Hiçbir zaman dedik ya e, bir isim el takısı almaz. Bir, özür dilerim, e, el veledu hiçbir fiil el takısı almaz. Hiçbir fiilin sonunda çift ötre, çift esre, çift fetha olmaz. Hiçbir zaman bir fiilin sonunda yuvarlak T gelmez. Hiçbir zaman bir fiilden önce nida harflerinden birisi gelmez arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun on bir tane özellikleri vardır. İsimleri fiillerden ayırtan on bir tane özellik vardır. Ama biz ne yaptık? Biz şu anda e, dört tane özellikleri gördük. Biraz arka sayfa geçeceğiz zaten birazdan. İnşallah o diğer özellikleri isimleri fiillerden karşılıklı bir şekilde nasıl ayrıldığını göreceğiz. üç. Dedik ya kelime çeşitleri üç e, kelime üç e, e, kelime üçe ayrılır. Üçüncüsü neydi? Fiildir. Fiil ne demek arkadaşlar? Bir iş, oluş, durum bildiren ve herhangi bir zamana bağlı bağlı olan anlamlı kelimelerdir. Demek ki zamana bağlıdır. İşte kırmızı ile işaret ettiğimiz yerde var ya arkadaşlar. Bir iş, oluş, durum bildiren ve herhangi bir zamana bağlı olan anlamlı kelimelerdir. Bunlar tek başına bir anlam ifade ettiği gibi zaman, kişi ve cinsiyeti de gösteren kelimelerdir. Fiiller bunlardan ibaret arkadaşlar. Fiiller mana, zaman ve özneyi bünyesinde barındırır. Fiiller geçmiş, şimdiki, gelecek zaman ve şimdiki emir kipi olmak üzere dört kategoride incelenir arkadaşlar. Dikkat ederse mesela Ez-zemenul madi geçmiş zaman. Zehebe değil mi? Bak burada zehebe geçmiş zaman. Ez-zemenul mudari şimdiki zaman yesebu gidiyor. Ez-zemenul mustakbal bak sinle birlikte gelecek zaman seyesebu gidecek. El fi'lul emir şimdiki emir kipi izheb git. Gördün mü arkadaşlar? Demek ki zamandan fiile de dört kategoride inceleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şunu arz etmek istiyorum. Lame tarif var. Bu kelimelerin başına var ya şu lam var ya. Mesela dikkat edersin bu lam neye yarar? Bizim Türkçe neyi ifade eder? Mesela el veledu, el kalemu bu neye neyi bize ifade eder arkadaşlar? Arapçada elif lam, elif lam, el takısı yani. Hem buna e, bu mesela el veledu dediğimiz zaman bu kelime ya elif lam de, e, diyebiliriz, elif lam da diyebiliriz. El takısı diyebiliriz arkadaşlar. Arapçada elif lam, el takısı yani ya da e, lam-ı tarif adı ile ismin başına gelir. El takısı ile tenvin bir isimde aynı anda bulunmaz. Arkadaşlar mesela şöyle, mesela el veledu, el, el veledu denilmez. Bir kelimede, bir isimde el takısı varsa aynı anda o kelimede, o isimde kazdım, e, o isimde tenvin de bulunmaz. Bak el veledu burada var ya, el veledun hem el takısı almış hem tenvin olmaz. Ya el takılı bir isim olacak ya da tenvinli olacak. Ya da şöyle innel velede inne veleden. Bu şekilde olur. İnnel velede olur. İnne veleden de olur. Burada el takısı almış bu isim değil mi? Şurada da ne olmuş? Veleden bu şekilde de tenvinli yani nekire halde gelmiş. Marife hali olmuş. Ama ikisi birlikte hem el takılı alan hem de sonun tenvin olan Arapçada bir e, isim olmaz. Yasaktır. Mesela inne innel veleden bak başında el takısı vardır. Sonunda tenvin vardır. Arapçada bu yanlıştır. Bak burada ötre halı, fetha halı bir de esra halı arkadaşlar. Minel veledi. Esra olmuş, el takısı almış. Kabul ettim. Min veledin. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası tenvinli olmuş. İki şekilde caizdir. Bu marifedir. Burası nekiredir. Bu marifedir. Bu nekredir. Bu marifedir. Bu nekre. Yani bu belirli, belirsiz, belirli, belirli ötre hali, belirsiz ötre hali, belirli fetha hali, belirsiz fetha hali, belir, belirli esra halı, belirsiz evet e, esra halı arkadaşlar. Bak burada gördünüz mü? Demek ki el takılı çift ötreli tenvini olmaz. El takılı tenvini fetha olmaz. El takılı tenvini esere olmaz. Demek ki arkadaşlar bir ismi gördüğümüz zaman hem e, el takılı alan hem de tenvini olan olmaz. Şimdi neden el takısı biz koyuyoruz marife için? Belir, belli, belli olsun diye el takısı koyulur. Yani bu isim şu anda el veledu bellidir. Belirtili bir isimdir arkadaşlar. Şurası belirtili bir isimdir. Bu belirsiz demek. Evet. Mesela daima El kalemu dersek arkadaşlar. El kalemu o bunda Türkçe karşılığı i halidir. El kalem, kalemi, i, ı, u, ü'dür. El kalemu. Diyor hocam kalemi verir misin? Kalemi i haline getir. Neden? Çünkü el takısı almış ya. Ya da şöyle kalemun. Hocam bana bir kalem verir misin? O zaman nekire oldu. Kalemun oldu. Değil mi yani? Demek ki bir ismin başında el takısı varsa bizim Türkçe'de bunun karşılığı i halidir. El kalemu. El kalemu. Ama belirsiz olursa kalemun oldu arkadaşlar. Bizim İngilizce'de dikkat, İngilizce'de dikkat ederseniz daima isimlerden önce şu, şu eki görüyoruz. The, the pencil. O the arkadaşlar şuradaki el takısıdır. Ama eğer belirsiz olursa mesela e, a pencil. E dediğimiz zaman a pencil e, herhangi bir kalem. Ama the dediğimiz zaman, the pencil dediğimiz zaman arkadaşlar o kalem bellidir. İ hali almıştır. Mesela el kalemu kalemi. Değil mi yani? Bu şekilde arkadaşlar el takısı üç görevi var arkadaşlar. El takıların üç görevi vardı. Bunları görelim. El takısı bir ismin başına geldiği zaman o ismi belirli ya da bilinir hale getirir. El veledu gibi. Şu anda çocuk bellidir. Ama mesela diyor bir çocuk gördüm, bir çocuk gördüm. O çocuk belli, evet bir çocuk gördü. Yani bir çocuk gitti dersek daha güzel olur. Bir çocuk gitti. Bu çocuk hangi çocuk olduğunu belli değildir. Ama çocuğu gördüm dediğiniz zaman çocuğu ı, i hali getirdiğimiz zaman arkadaşlar o lame tarifle olur. Şu lamle belli olur. O zaman belirli hale gelmiş olur. O zaman bilinen çocuk. Nekre olursa veledun olur. Herhangi bir çocuk. Tamam mı arkadaşlar? Kast edileni bilinmeyen bir çocuk o zaman veledun, kalemun, defterin bunlar nekre deniliyor. Yani Türkçemizde belirsiz isimlerdir arkadaşlar. İki. El takısı bir ismin başına geldiği zaman o ismin başındaki tenvinler düşer. Biraz demin de gördük ya şurada. Bak burada mesela evet el takısı buraya geldiği zaman buraya geldiği zaman burada tenvin olmaz. Evet burada mesela el takısı da tenvin dedim mi bir kelimede bulunmaz. Demek ki el takısı bir ismin başına geldiği zaman o ismin başındaki tenvinler un, in, en kalkar. Yani bir isimde hem el takısı lame tarif hem de sonunda tenvinlerden birisi un, in, en. Yani ya tenvin fetha ya tenvin esre ya tenvin öte bulunmaz. Üç. El takısı bir ismin başına geldiği zaman o ismin ilk harfi ya şeddeli ya da şeddesiz okunur. El, el kameru ilk harfi olan kaf şeddesiz okunur. Eşşemsu ilk harfi olan şe şeddeli okunur. Bu da şemsi kameri dersinde görmüş değil mi arkadaşlar? Birinci dersimizde bunu gördük. Arapçada harfler yirmi sekiz tanedir. on dörtü kameri harfidir. on dörtü şemsi harf. Şemsilerin ilk harfleri şeddeli okunur. Kamerilerin ise şeddesiz okunur. Değil mi arkadaşlar? dört. Tenvin ve el takısı birlikte bir isimde aynı anda bulunmaz. El veledun gibi. Böyle olmaz. Bu yanlıştır arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, e, şimdi isim e, fiiller ile isimler arasındaki ayırt edici özellikler vardı. Biraz önce gördük ya, bu isimleri, bir ismi gördüğümüz zaman nereden anlayacağız bu isim, bu fiil, işte bu özellik geldi. Biraz de, demin de söylemiştim. Arka sayfada gelecekti. İşte böyle geldiler. Evet, on bir tane özelliklerimiz var. İsimleri fiillerden ayırtan özellikler. İsimler el takısı alırlar. Bak el veledu gibi fiiller el takısı almazsa. Bu bölge e, fiiller bölgesi kısmı. Bu da isimler kısmı arkadaşlar. Bak isimler el takısı alırlar. El veledu gibi. Fiiller el takısı almazsa ne gibi? Zehebe, celese, kara, değil mi? İsimler tenvin alırlar. Ün, en, in. Bak fiiller tenvin almazlar. Bak bu tenvin değil mi arkadaşlar? Bir ismin sonu kitabun, kitaben, kitaben, inne, kitabun, inne kitaben, ile kitabın, gördün mü? İsmin sonunda tenvinler gelebilir. Ama fiillerin sonuna asla tenvin gelmezse arkadaşı Kur'an-ı Kerim bildiğim kadarıyla üç yerde tenvini gelmiş. O da nun tevkid sakile hafife olduğunu bunları Allah'ın izniyle ileride göreceğiz. İsimlerin sonunda yuvarlak T olabilir. Bak Fatimetu, medresetu, sefinetu gördün mü? Burada evet isimlerin sonunda yuvarlak T gelebilir. Medresetun gibi. Evet sonunda yuvarlak T. Fillerin sonunda yuvarlak T, bu yuvarlak yuvarlak T olmaz. Gelmez yani. Dört, isimler nida harflerini alabilirler. Ya gibi. Ya yedi, sekiz, dokuz tane edat e, nida harfleri vardır. E, isimlerin önünde gelebilir. Ya veledu, ya Muhammedu, ya Aliyu, a Aliyu var ya. Bu yedi sekiz tane edata bunları nida dersinde ileri şey, e, detaylı bir şekilde bunların Allah'ın izniyle göreceğiz. Demek ki isimler isimler nida harflerini, harflerini alabilirler ama fiiller nida harflerini almazlar. Ya gelmez. Sadece ya değil, diğer nida harfi tümü de almazlar. Evet, isimler harf cerleri alabilirler. Fiil medreseti. Ama fiiller harf cer almazlar. Yani fiillerin önünde harf cer gelmez. Harf cer biz görmüştük değil mi arkadaşlar? Harf cer isimlerden önce gelir. Zaten bunları detayları da göreceğiz. Harf cer isimlerden önce gelir. İsmin sonu esreye çevirirler. Ama fiillerden önce harf cerler gelmezler. İsimlerde zaman yoktur. Demin de söyledim mesela el beytu, el veledu. Çocukta zaman var mı? Ne zaman? Evet, el, o bünyesinde barındırmaz. Ama fiillerde zaman var. Mesela kara'a ya da ketebe yazdı. Ne zaman yazdı? Biraz önce yazdı. Ya, yektubu yazıyor. Şimdi yazıyor. Seyektubu yazacak değil mi arkadaşlar? Üktub yaz. Fiillerde zaman çıkar ama isimlerde zaman asla yoktur. İsimler mana verdikten sonra e, artık sona ermiştir arkadaşlar. İsimler tek e, e, evet isimler tek başına anlam ifade ederler. Mesela isimlerin manası var. Kalem, defter bunların hangi mana geldiğini e, ifade ettikten sonra olay biter. Başka bir şey kalmaz. Ama fiiller tek başına e, fiiller de tek başına anlam ifade ederler. İsimlerin önüne kat pekiştirme edatı gelmez. Bu kat pekiştirme erma, e, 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 eki arkadaşlar fiillerin önüne geldiği zaman fiilin e, geç, e, mişli geçmiş zaman için mesela zehebe gitti, kat zehebe gitmiş. Gördünüz mü? Ama isimlerden önce bunlar gelmezler. Fiiller kat pekiştirme edatı alırlar ama isimler almazlar.
İsimler gelecek zaman edatı sevfe ve sin edatları almazlar. Bunlar arkadaşlar yakın gelecek, mesela yezhebu gidiyor. Seyesebu gidecek. Sevfe yesebu daha sonra gidecek. İsimler bunları almazlar. Fiiller alır. Evet, muzari fiilleri bunları alır. Fiiller gelecek zamanın sevfe ve sin harflerini alır. Mesela yesebu gidiyor. Sevfe yeseb. Yesebu gidiyor. Sevfe yesebu daha sonra gidecek. Bak gördün mü? Gördünüz mü? Muzari fiillerin e, has olan iki tane harf var. Sevfe ve sin sadece muzari fiiller için bu geçerlidir. Mazi fiilleri için, diğer fiiller için asla geçerli değildir. İsimler lem, lemme, li, le. Muzari cezmeden edatları almazlar. Arkadaşlar bu ileride bunları zaten her görmediğiniz şu anda şeyleri ileride bunları görürüz. Dört tane edatımız var. Muzari fiillerin önüne geldiği zaman cez, cezmi yaparlar. İsimler bunları almazlar. Fiiller ise arkadaşlar fiiller lem, lemme, lemul emir, lemul nehi muzari cezmeden harfleri alırlar. Mesela lem yeseb, lemme yeseb, li yeseb, la teseb. Gördün mü? Üçüsü de muzari fiilin cezmi yaptılar. İsimler nasb edatları almazsa bunlar da arkadaşlar on bir tane nasb edatları var. Bunların iki, üç tanesi size burada vermişim. Bunların detayı gelecek arkadaşlar. İsimler nasb edatları almazsa, isimlerin önüne gelmezse. Bunlar kimler için geçerli? Muzari fiiller için geçerli. Fiiller nasb edatı alırlar. Bunlar en, k, hatteli hepsi vermemişim. dört tane burada vermişim. on bir tane var arkadaşlar. Bunlar sade e, fiiller, muzari fiiller için geçerli ama asla e, isimler bunları almazlar arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi bu dersimizde. İleriki dersimiz Allah'ın izniyle marife ve nekire olacak. Belirli, belirsiz. Arkadaşlar bunları göreceğiz Allah'ın izniyle. Şu anda e, dersimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.